Biraz önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan. Öyle bir iktidarla yarışıyoruz ki zaman geliyor yanına birilerini alıyor, destekçilerini alıyor. O gün onların oyuna ihtiyacı var. Siz yanlış yapıyorsunuz dediği zaman yanlış yapan herkesi hainlikle suçluyorlar. Aradan zaman geçiyor, biz aldatıldık diyorlar. Bunun gibi hala devam ediyor. Biz on dört Mayıs seçimlerini unutmadık. on dört Mayıs seçimlerini nelerle suçlandığımızı hatırlarsınız. Sahte videolar, asılsız suçlamalar. Ne oldu şimdi? Hani P K K'lılar Ankara Büyükşehir'de sayaç okuyacaktı? Ne oldu? Bunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ve şimdi birdenbire konuşmalara baktık. Yan yana gelmişler. Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı diye özellikle vurgulayarak yeni bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Eskiden öyle saymazlardı. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Laz'ı falan diyerek böyle sıralarlardı. Şimdi onları ortadan kaldırıp sadece Türk'ü, Kürd'ü ve Arap'ı dendiğine göre bir hazırlık var. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacağız. Türkiye'nin bir Lübnan olmasına asla fırsat vermeyeceğiz. Anayasanın ilk dördüncü madde, ilk dört maddesine asla dokundurmayacağız. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk, ey Türk gençliği deyip Cumhuriyeti bize emanet ederken bizler de o emanete sonuna kadar sahip çıkacağız. Bunu da en iyi yapan bu karşımızda yıllardır kendini ayrılmış, ayrılmıştı gören bu topluluktur.